Evet, bugün dayıları trollüyoruz ama siz yönetiyorsunuz. Bu videoda yapacağım tüm trolleri sizin yorumlarınızdan alacağım. Yani olay şöyle. Yorumlarda mesela
Dayıyı böyle trolle.
Dayıyı şöyle trolle.
Profil resmine bunu koy.
İsmine bunu yaz.
dediniz ve ben de buna göre trolleri şekillendireceğim. Yani size göre şekillendireceğim trolü. Daha fazla böyle video için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bu arada bazı troll fikirlerini Instagram'dan aldım. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız da Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu videonun devamı için bu videoya dört bin like bekliyorum. Sadece like tuşuna basacaksın. Başka bir şey istemiyorum. Her neyse, daha fazla uzatmıyorum. Trollerimize geçiyorum. Evet, ilk fikrimiz trolleme. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ba- Tamam. Komik değildi. Komik değildi. Diğer yorumumuza geçelim. Evet, ilk olarak bir arkadaşımız gotik kız olarak trolle demiş. Şimdi profil resmimize gotik kız koyacağız. Hadi bakalım. Evet, şimdi profilimizi oluşturuyoruz. Kullanıcı adı olarak kimse bir şey yazmamış. O yüzden onu ben belirleyeceğim. Rastgele bir şey yapacağım.
Birkaç dakika sonra.
Evet, profil resmimizi koyuyoruz. Galeriden seçelim. Şimdi ben videoya önceden hazırlık yaptım. Birkaç resim indirdim zaten. Üstten de spoilerları alıyorsunuz zaten. Her neyse, buradan hangisini profil resmi yapsam düşünüyorum. Bence bu iyi ya. Tam böyle profil resmine koymalık. Gönderdim gitti. Biraz kendinden bahset. Başla dedim. Şimdi trollümüz başladı. Önce gotik olarak <laughs> trolleyeceğim. Yani gotikmiş gibi storyler atacağım. Daha sonra diğer trollerimizi yapacağız. Bakalım. Şu an mesaj gelmeyecek gibi. O yüzden bir story atalım bence. Hemen story'mi atıyorum. Story olarak da bunu atsam güzel olabilir. Üstüne ne yazsam? Üstüne de farklı bir arkadaşımızın fikrini yazayım. Hadi bakalım. Bak, bir arkadaşımız da demiş ki vallahi her türlü düşecekleri için bilmiyorum. Vallahi çok haklı bir yorum. Bir arkadaşımız demiş ki benimle çıkar mısın de dayılara Eren abi demiş. Ben de bunu hikayeme yazacağım. Hadi bakalım. Story'mi atıyorum. <laughs> Kendimi çok garip hissediyorum bu trolleri yaparken. Neyse, bunun şerefine bir like at.
Ya ne alaka, ne alaka?
Story'mi attım. Sizce düşecekler mi? Bu arkadaşımızın fikri sizce olacak mı? Onu da yorumlarda belirtin. Anca böyle etkileşim kurabiliyoruz. Ne yapacağız? Hadi bakalım, bekliyoruz. Şu an gelen giden yok. Şaşırtıcı. Aha geldi. Oha oğlum ya. Bu kadar hızlı başlamayın ya. Evet. Ömrümü veririm seninle çıkmak için. Oha. Buna cevap vereceğim. Başka ne verirsin? Ne diyor? Selam, ayaklarına masaj yapılmasını sever misin? <laughs> Böyle şeyler yaparken yemin ederim ben bir gün kafadan gideceğim var ya bu trolleri yaparken. Selam, bilmem. Bilmem. Neden peki? Sorgulayıcı. Ne istersen. Şimdi bir şey yazmak istiyorum da ayıp olacak ya. Hayır ya, bu cevabı beklemiyordum. Yemin ederim hiç beklemiyordum. İstiyorsan neden olmasın? Allah'ım delirmelik ya. Git. Harbi git yani bu sefer. Hiç denedin mi, denemedin mi? Denemedim. Ben neden deneyim ki ayağıma masaj yapılmasını?
Allah Allah. Ne diyor? Şaka be şaka, gay değilim. Yemin ederim benim dediklerime göre şekillendi karakteri var ya. Yoksa onu bile verirdi bence.
Ama oha ya.
Benim için her şeyi yapmıyorsan olmaz. Bu bir deneydi. Testten kaldın falan diyelim. Bakalım şimdi de R yapacak mı? Yaparım ama götümü de mi istiyorsun? Evet. Şimdi bu ayak masajı konusunu açan arkadaş. O zaman bir gün denemek ister misin? Mesela sen film izleyip keyif yaparken senin için yapabilir miyim? Olmaz. Niye böyle şey yapalım ki? Gene nazlanıyoruz. Sen mi? Evet. üç mesajla yetinemiyorum. O yüzden bir story daha atacağım. Aynı şekilde. Yine gotik olarak story'mi atıyorum. Bu sefer bunu atacağım. Biraz farklı olsun. Başka ne yazabiliriz? Sesle gelin. Ses atmalarını isteyelim. Ses atınca çok eğlenceli oluyor bu troller. Biliyorsunuzdur. Önceki trollerimi izlemediyseniz kanala girip izleyebilirsiniz bu arada. Şuraya koyalım aynen. Güzel. Attım gitti. Şimdi daha çok mesaj atacaklarını düşünüyorum. Fotoğraf geldi. Umarım bak trollün en başından o fotoğrafı görmek istemiyorum. Peki beni böyle kullanır mıydın? Açmak istemiyorum. Allah'ım bu fotoğraf umarım videoda görünmüyordur ya. Gel sikamık. Harbi mi? Ya yemin ederim R yaptı. Bana göre R yaptı ya. Hmm, olabilir bebek. Neden ihtimal olarak söyledin? Neden kesinlik vermedin? He? Bunu sorgulamaz mıyım ben? Sorgularım tabii. Şeker bile senin yanında tatsız tuzsuz kalır prenses. Ya teşekkür ederim. Ya. Harbi bir seferlik zaten. Hayır. Her gün. Evet. Ses geldi. Açıyorum. Hazır mıyız?
Ha, çünkü daha tanışmıyoruz. Tanışmamız gerek filan yani. Senden hoşlanmam için.
Olsun. İlk görüşte aşka inanmıyor musun diyelim. Nerelisin canım? Nereden canın oluyorum? Yemin ederim düşüncelerimi direkt belirtiyorum ya burada. Bu ne diyor bakalım tekrar.
Ha, o olay benim gözümde bayağı bir yalan canım ya. Maalesef ki.
Allah Allah. Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş? Ya abi gotik kıza beş tane mesaj geldi ya. En iyisi biz diğer trollümüze geçelim. Çünkü beş mesaj bize yani fıs gelir abicim. Biliyorsunuz diğer trollerimizde bir story atıyoruz. elli tane mesaj arda arda geliyor. Son olarak bu sesi dinleyip diğer trollümüze geçelim. Hadi bakalım.
Evet öyle olmuş. Ne oldu, beğenemedim.
Ne oldu, beğenemedin mi? Beğenemedim. Var mı bir sorun? Ne bu tripler? Sesini kasa kasa konuşuyor. Gelmiş karşımda. Neyse. Bir şey demiyorum. O zaman profil resmimizi değiştirelim. Bu arada hesabı hiç değiştirmeyeceğim. Sadece profil resimlerini değiştireceğim böyle kişi değişimi yapmak için. Öyle bir bilgi olsun size. Hmm. Diğer arkadaşımız da abi dayı trolleri için Latina Girl ve Bedi Girl yapabilirsin demiş. Ben Latina Girl resimleri indirdim. Latina Girl hemen hangisini seçelim? Bunu seçtim. Koydum gitti. Hadi bakalım. Profil resmimiz artık Latina Girl. Bir de hikaye atacağım bu şekilde. Yazacağım ki. Bak şimdi yani ne yazacağımı tahmin bile edemezsiniz kardeşim. Latina Girl makyajım nasıl olmuş? Dur bir de öpücük koyalım sonuna. Şunu şöyle şöyle koyalım. Hani TikTok'ta böyle Latina Girl makyajı Akımı gibi bir şey var ya, ben buna neden hakimim onu da bilmiyorum da. Şimdi story'e attım. Hadi bakalım. Bence buna yanıtlar gelir ya. Ben öyle düşünüyorum. Acaba buradaki beş kişi benim profilimin değiştiğini görünce ne tepki verecekler çok merak ediyorum. Düşünsene yürümeye devam ediyorlarmış. Çok komik olurdu bu arada. Şu diğer storyleri sileceğim bu arada. Ananı satayım ya. Of, bu mesajlar ne? Gelmeye başladılar. Abi geliyorlar abi. Trollün içinde ne yapacağımı seçiyorum hemen. Şimdi bir dayıya diyeceğim ki dayı euro kaç oldu fikrin var mı? Bakalım. Bakkal deposunda yiyiş. O nasıl bir fantazi ya? Harbi diyorum, bu nasıl bir fantazi ya? Aha, aynı kişi, story'me yanıt veren kişi farklı bir makyaj yaptığımı inandı harbi. Yürümeye devam etti. Olmuş. Teşekkürler canım. Canım diyelim. Bunu bünyemize barındıralım. Hadi bakalım. Dükkanda tekim ve yükseğim. Abicim dükkanını işletsene. Dur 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 dur. Şey yazacağım. Dükkanın fotoğrafını atar mısın? Hadi bakalım ne olacak acaba? Ne demek bebeğim, her zaman överim bu güzelliğini. Teşekkürler. Teşekkürler. Evet, bir sesimiz daha gelmiş. Beğenemedim dedik yani. İlk görüşte aşka inanıyor musun dediğimiz şahıs ses atmış. Dinleyelim.
Beğenmen için ne yapalım güzelim? Anlat bakalım.
Uf ya, şimdi burayı meze yapacak Freyza ya. Ben teşekkür ederim bu güzelliğini gördüğüm için. Gözlerine teşekkür et. Hani birazcık da ego kasalım, anladınız mı? Emzirsene. Ne alaka? Harbi bak, attığım story'le ne alakası var? Attığım story'de ne var? Gel bakalım. Latina girl makyajım nasıl olmuş? Benim başka bir niyetim mi var kardeşim burada? Allah Allah. Senin ben kafanı ediyorum zaten her detayına baktığı için. Oo, bildiğin bakkal. Olsun, ben görmek istiyorum. Yani madem davet ediyorsun bize mekanı göster kardeşim. Muhteşemsin, bakmaya doyamıyorum ki sana, ilk halin de çok güzeldi. Bence bu daha iyi. Her halin iyi ki zaten seçim yapamam. Arayayım mı seni? Aramalara geçelim yavaştan. Aramalarda bu trolleri yapalım. Hadi bakalım. Live mı? Hayır, sesli. İlla görüntümü görecek. Şu an mı? Evet. Yok başka zaman. Yok yarın arayacağım seni. O yüzden şu an arayayım mı dedim. Arasana uygunsan. Uygunum. Arayayım.
Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Yaş kaç?
Çok hoş fotoğrafın, sen misin?
Efendim?
Çok hoşsun diyorum. Sen misin foto?
E tabii ki benim.
Hı hı. Kaç yaşındasın?
yirmi altı yaşındayım, sen?
otuz iki. Nerede yaşıyorsun?
İzmir'de yaşıyorum, sen?
Hı, neresi?
Bornova.
Hı, güzel. Yalnız mı?
Sen neredesin?
Yalnız mı yaşıyorsun?
Evet.
Aa, güzel.
Ama sen benim sorularıma cevap vermiyorsun.
Gaziemir. Gaziemir'deyim ben.
Ha, tamam.
Öğrenci misin yoksa?
Yok hayır, ben çalışıyorum.
Hı, ne iş yapıyorsun?
Hı hı. Fabrikada çalışıyorum.
İyiymiş.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben de mağazada çalışıyorum.
Nerede?
Mağazada çalışıyorum ben.
Hmm, ne satıyorsun?
Hı hı. İnşaat malzemeleri gibi böyle düşün.
Hmm, anladım.
Ya.
Yani inşaatçı gibi bir şey misin?
Yok değilim ben, satışçıyım ben.
Ne kadar kazanıyorsun?
Hı hı. Neden? Çok mu önemli?
Yok, sadece merak ettim. Önemi yok yani.
Ha, anladım. Görüşebiliriz.
Uygun olduğunda.
Efendim?
Uygun olduğunda görüşebiliriz ya.
Biraz fazla hızlı olmadı mı bu?
<clears throat> Hemen değil ya.
İstiyorsan, istiyorsan çık gel görüşelim.
Hmm.
Hı hı.
Bu daha hızlı olmadı mı?
Sen ne kadar hızlıysan ben de o kadar hızlıyım.
<laughs> Oo, iyiymiş.
Tabii, ne sandın? E ne diyorsun?
Bornova'da neredesin? Bornova'da neredesin ki?
O kadarını söyleyemem.
Hı, tamam, okey.
Hı hı.
Buradan görüştüğün birisi oldu mu?
Yani daha önce olmadı. Doğruyu söylemek gerekirse. İlkimiz olabiliriz.
Çok da. <laughs> Aynen. Olabilir. Neden olmasın? Vardiyalı mı çalışıyorsun?
Evet, sen?
Yok. Genelde düz ben.
Bir de bir şey diyeceğim. Euro kaç oldu biliyor musun?
Ne kaç oldu?
Euro.
Yok, bilmiyorum.
Hiç mi bilmiyorsun?
Yok. Neden?
Ben Euro ile ödeme alıyorum da o yüzden.
Hmm, işte ben de onun konuya gelelim diye şey yaptım zaten.
Hmm, evet.
Euro ile mi alıyorsun? Güzel. İyiymiş o zaman.
Bir bakar mısın Euro kaç olmuş?
Yok.
Neden?
Sen bilirsin ya.
Ben bilmiyorum işte.
Alıyorsan öyle.
En son zam gelmişti, o yüzden soruyorum. Maaşım yatacak da.
Yok. Ha, yok, bilmiyorum.
Tam bak bakamaz mısın şu an? Ben bakamıyorum çünkü.
Neden bakamıyorsun?
Uygulamadan çıkamam. Çıkarsam gidiyor bende.
Valla bende de gider ki o zaman. Emin misin?
Gitmez gitmez, sende gitmez.
Neden?
Bende bug'a giriyor.
Ne yapıyor?
Bug'a giriyor bak bak.
Bakarız ya. Aciliyetim var.
Ya şey, birkaç güne maaşım yatacak da o yüzden. Şimdi bakamaz mısın?
Nerelisin sen?
İzmirliyim, sen?
Aslen.
İzmir.
Aa, anladım.
Sen nerelisin?
İyiymiş. Güzel. Ben de buralıyım.
Hmm, güzel.
Aha. Ailen nerede?
Ailem de İzmir'de ama ben ayrı yaşıyorum.
Hmm.
Hı hı.
İyi olabilir ya.
Aynen öyle. Sen tek mi yaşıyorsun?
Ben de tabii.
Güzel.
Güzelmiş. Demek euro ile alıyorsun öyle mi?
Hı hı.
Hmm, anladım.
Yurt dışı tabanlı bir fabrika olduğu için öyle.
Hmm, ya tabii yurt dışı genelde öyle oluyor. Evet.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Biraz öyle. İyi oluyor onlar ya yurt dışı tabanlı olanlar.
Ga- bayağı iyi kazandırıyor doğrusu.
Değil mi?
Evet.
Başka neler yapıyorsun? Ah.
Pek bir şey yapmıyorum. Genelde ben evdeyim. Evcil, ev, evci biri, evci biriyim.
Hmm, evi seviyorsun yani.
Evet, evcimenim.
Hmm, anladım. Hayatında biri var mı? Vardır ya.
Hayır yok.
Yok mu? Fabrikada.
Yani hayatımda biri derken erkek diyorsun.
Hı hı, evet.
Hayır yok.
Hmm, anladım.
Senin var mı?
Yok, hayır. Boyun kaç?
bir altmış beş senin.
yetmiş.
Boyu boyuma.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Efendim?
<laughs> Öyle mi, öyle mi diyorsun?
E, tabii ki.
Hmm, anlıyorum seni.
Hı hı.
Hı hı. İyi bakalım.
Ayak sever misin?
Evet.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Güzel.
Sen? Sen ne seversin?
Ben biraz tiksiniyorum ya.
Ha, ben ona ayak fetişisti, fetişisti falan değilim ama.
Ha, anladım.
Yok. Sende var mı öyle bir şey?
Bende öyle bir şey yok.
Hı. Sen ne seversin mesela?
Seni
Hı, o kadar da değil ya.
Nasıl yani?
Ne seversin erkekte, neye bakarsın
Ayak büyük oldu mu her şey.
Yani yakışıklı olsun, boyu uzun olsun. Yeterli.
diyorsun.
Hı hı.
Merak ettim. Ayağı neden sordun?
Hiç öyle bir anda aklıma geldi.
Yani öyle ayak fetişizm falan yok yani.
İyi tamam. Güzel o zaman.
Hmm, niye onu sevenlerle mi takıldın genelde, öyle mi denk geldi? Ne oldu? <laughs> Onunla ilgili bir şey mi yaşadın?
Yok ya, öyle aklıma geldi, sonrasım geldi. Genelde erkekler seviyor ya.
Hmm, evet. Genelde seviyorlar mı diyorsun? Yok, ben çok değilim ya.
Ama ben çok severim biliyor musun abi?
Hadi ya.
Vallahi.
Hadi ya.
Ciddiyim.
Hadi ya.
Hadi ya. Tepkim bu mu abi? <laughs> Adamın tek diyebildiği hadi ya hadi ya oldu. Bu arada hayır, ayak konusunda ciddi değilim. Kapak yapabilmek için öyle dedim. Şimdi bunu alıp bir yerlerde kullanmayın yani. Şimdi oha oğlum, ateş atmışlar lan bana. Ateş parayla atılıyor biliyorsunuz değil mi? Dur bu ateşli mesaja bakacağım. Ne diyor? Bana daha önce yazmadın. Sana daha önce de yazmıştım sanırım. O zaman da dediğim gibi tam iPhone hediye edilecek, şımar şımar şımartılacak, birlikte Kıbrıs kasino tatili yapılacak nefes kesici bir kadınsın. Adım Ahmet Burak M. Karabük'te yaşıyorum. Eczacıyım. Eğitimli, kültürlü, kendi işinin patronu, ne istediğini bilen ve genç kadınlardan hoşlanan olgun bir erkeğim. Yaş farkının bedeli olduğunun farkındayım. Şimdi yapacağım teklifi bir erkek tarafından satın alınmaya çalışılmak gibi algılaman yanlış. En azından benim niyetim öyle değil. Doğada kadın seçer. Benim yaptığım seçilebilmeye çalışmak. Önce teklifimi dinlemelisin. Ecza deposu ile anlaşmam var. Yıllık on sekiz milyonluk ilaç alırsam her yıl Nisan birinde iPhone gönderir bana. Bu sene on altı Pro Max, seneye on yedi olacak. Bu senin olabilir. Önce teklifimi dinlemelisin. Düşündürdü. Yani iPhone'um yok bakın. Hmm, şaka yaptım. Alevli mesaj atmış, o yüzden cevap vereceğim sadece sırf yani. Neye karşılık bu? Harbi neye karşılık olduğunu söylemedin yani. Herhalde onunla date'e çıkmamı falan istiyor. Neden? Kaplumbağa neden? Her videoda olacak bu var ya. Neredeyse tüm videolarımda bu var. Neden kaplumbağa deden esprisi. Önce teklifimi bitireyim, sonra karar versen. Ayrıca her ayın birinde on beş bin limitli alışveriş ve her hafta haftalık üç binde harçlık. Devamı da var teklifin elbette. Bodrum Akyarlar'da Rüya Kent'te devre mülküm var. bir on beş Ağustos arası emrinize amade. Oğlum bunu ChatGPT mi yazıyor? Ne yazıyor anlamadım ya. E anlamadım. Bak zaten libidom tavan, kaşınma. Allah'ım bunlar ne sanıyor acaba kendilerini ya? Çok merak ediyorum ya. O zaman diğer trollümüze geçelim. Bu troll yetti. Arkadaşımız demiş ki anime kızı olarak trolle demiş. Attım gitti. Anime kızı olarak story'mize attık. Bakalım buna ne diyecekler. Hadi bakalım. Ara dememi bekliyorlarmış, yemin ederim ya. beş yüz tane mesaj geldi gördüğünüz üzere. Ara demiş. Arayayım mı? Birazcık naz yapalım ama arayalım hadi bakalım. Direkt arayacağım bundan sonra.
Alo.
Alo.
Ne haber?
İyi sen?
İyi, ben de ne yapıyorsun?
Uzanıyorum, sen ne yapıyorsun?
Ben de uzanıyorum. Adın ne?
Selma senin?
Cenk ben de.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Kaç yaşındasın?
yirmi beş yaşındayım, sen?
yirmi yedi ben de.
İyiymiş.
Ee, ne yapıyorsun?
Uzanıyorum, sen?
Ben de yeni geldim. Uzandım öyle.
İşten mi geldin?
Evet.
Yorulmuşsundur.
Evet, yorgun.
Dinlen iyice.
Dinleneceğim.
İyi bakalım.
Niye kapattın ki yani? Konuşmayı beceremiyorsun, kapatıyorsun sonra. Bir arkadaşımız demiş ki dayıları trollemenin bin bir türlü yolu var ama bence en mantıklısı onlara istediği her şeyi vererek. Yani vereceğini söyleyerek trollemek. Bunu öyle yapacağım, hadi bakalım.
Alo.
Alo.
Günaydın.
Günaydın. Bu saatte günaydın mı olur?
Olur. Niye olmasın?
Nasıl olur ya?
Bildiğin oluyor.
Öyle olsun bakalım, istediğin olsun.
Teşekkürler. İsmin ne?
Selma senin.
Ali.
Memnun oldum Ali.
Ben de. Nereden?
İzmir sen?
Bursa.
İyi, güzel.
Evet. Neler yapıyorsun?
Yani uzanıyorum şu an, sen?
Ben de uzanıyorum.
Bayağı rahatsın şu an, öyle geldi.
Koltukta. Evet öyleyim. Sen değil misin rahat?
Sesin niye öyle geliyor, hasta mısın?
Nasıl geliyor?
Böyle sanki birisi boğazına bir şey sokmuş gibi.
Yok. Boğazımda bir şey yok.
Bilmiyorum artık.
Öyle mi hissettirdi?
Evet, sanki birisi boğazına bir şey sokuyormuş gibi geldi. Alo? Gururuna yediremedi. Yemin ederim gururuna yediremedi söylediğim şeyi. Devam edelim. İstediği her şeyi veremedik, kusura bakmasın. Bu sefer istediği her şeyi vereceğim. Evet, ses gelmiş.
Oh, sen oraya biliyorsun canım.
Ya bak, normalde aramak istemem bunu ama arayacağım ya.
Alo.
Alo.
Geliyor mu ses?
Geliyor.
Ne yapıyorsun?
Uzanıyorum, sen?
Hayır, ben de uzan.
Sen sanki farklı bir şey yapıyorsun.
Hı?
Ne yapıyorsun?
Uzanıyorum.
Ama sanki farklı bir şey yapıyorsun. Bilmiyorum, sesin çok farklı geliyor.
Yok, uzanıyorum.
Yalancı seni.
Niye yalan söylüyorsun?
Sesin hiç böyle rahatmış gibi gelmiyor. Başka bir şey yapıyormuşsun gibi.
Sana öyle geliyor.
Tamam, öyle olsun.
Hı?
Oysa istediğin her şeyi verebilirdim.
Ah,
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Duyuyor musun beni?
duyuyorum.
Ne yapıyorsun şu an?
Uzanıyorum.
Hmm, sesleri ne?
Ne?
Değişik sesler çıkarıyorsun.
Nerede yapıyorum işte.
Asılıyor musun şu an?
Yok canım.
Yalancısın.
Niye yalan söylüyorsun?
Yalancı. Ramazan Ramazan yapma şöyle şeyler ya.
Konuşma lan. Ah, sen ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan? Ramazan Ramazan yapma şöyle şeyler.
Tamam.
Çıkarma lan şöyle sesler.
Niye arıyorsun o zaman ya?
Şimdi son olarak bir troll daha yapıp videoyu sonlandıracağım. Bir arkadaşımız YouTube yorumlarında demiş ki abi zorla evlendirilen kız rolü yapabilirsin mesela. Bir story atıp üstüne ailem beni sevmediğim birine veriyor, evlenmemek için ne yapmam lazım gibisinden bir şey yazabilirsin ya da sevgilisinden yeni ayrılmış kız rolü de yapabilirsin Eren abi. Ben ikinci seçeneği seçiyorum. Sevgilisinden yeni ayrılmış kız rolü yapacağım. Latina Girl ile devam ediyoruz. Sevgilimden yeni ayrıldım falan yazacağım üstüne. Sevgilimden yeni ayrıldım. Bir de ağlayan emoji koyacağım. Şöyle atalım. Attım gitti. Hadi bakalım. Buna ne tepki verecekler? Buradaki tepkilerini de ölçüp videomuzun sonuna geleceğiz. Hadi bakalım. kırk iki yaşındaymış ve bana böyle bir şey yazıyor ya. Arıyorum. Olur mu? Bunu arayıp bence trolleyebiliriz ya. Bu inanır diye düşünüyorum. Olur dedi. Bunu arayacağım. Arıyorum.
elli beşi
Alo.
Alo.
Kaç yaşındasın amca?
yirmi beş yaşındayım, sen?
kırk iki.
Bayağı olgunsun ha.
Hı hı, sever misin?
Duruma göre değişir.
O zaman seversin sen.
Bilmiyorum artık.
Ne yapıyorsun amca?
Uzanıyorum, sen?
Ben de.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul.
Neresi?
Pendik.
Aa, ben de.
Bu güzel. Seni terbiye edeyim mi? Olur.
Nasıl yani?
Ben terbiye edeyim mi şimdi?
Bir büyüğün olarak beni terbiye mi edeceksin?
Kaç yaşındasın?
yirmi beş.
Evet.
Amcam benim.
Olur.
Hayır öyle deme ya, kızım de bana.
Tamam kuzum. Ayır bakalım bacaklarını hadi.
Hayır, senin kızın var mı?
Yok.
Oğlun var mı?
Var.
Niye buradasın?
Niye mi buradayım?
Karın yok mu?
Var.
E o zaman niye buradasın?
Karım yaşlandı.
E olsun, ne olacak? Karınla yaşlanmadın mı zaten?
Yaşlandım ama bak bu yaşlanmamış.
Karına yazık ediyorsun.
Niye amca?
E karın duruyor orada.
Onu da sikerim.
Senin ben zihniyetini...
Ulan şaka yapıyorum zaten.
Yalan söyleme.
Hı?
Yalan söyleme.
Amcam ayıp ediyorsun. Küfür edilir mi büyük?
Sen gerçekten kırk iki yaşında mısın?
Sence?
Bence değilsin.
Bence de.
Ben de kız değilim zaten.
O da belli.
<laughs>
<coughs> Taşak geçiyorum amına koyayım.
Sen ne yapıyorsun? Bence taşak geçmiyor.
Ne yapıyor?
Düşürmeye çalışıyorsun gibime geldi.
Lan buna düşenin aklını s**.
Değil mi? Doğru. Sen de haklısın. Sen de haklısın.
Evet, kış yapıyorum.
Kaç yaşındasın harbi?
yirmi sekiz.
Vay anasını ya. Trollemiyor bu arada. Eminim trollemiyor. Kaç yaşındasın? Ben gastroenteroloji doktoruyum. Adım Sercan, nasılsın? yirmi üç, yirmi yedi. Arayayım bunu ya.
Alo.
Alo.
Selma?
Efendim?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim de senin sesin niye tuhaf geliyor?
Normal sesim.
Normal.
Evet. Ne var sesimde?
Bir kalın gibi ya.
E, olgun bir kadınım o yüzden.
yirmi yedi yaşındasın.
Evet.
Kaç kilosun peki?
elli yedi.
Ben gastroenteroloji doktoruyum da bir vücut yapını merak ettim, o yüzden soruyorum.
Güzel taktikmiş. Bu hallere mi gireceksin kardeşim ya? Gastroenteroloji ne? Tamam, ben cahil kalmış olabilirim bu konuda ama bu taktiği de kullanmazsın abi ya bunun için. Evet. Bugün sizin yorumlarınıza göre insanları trolledik. İnsanları değil yaratıkları trolledik. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de sizin yorumunuzun videoda görünmesini istiyorsanız bu şekilde bana taktikler verebilirsiniz. İsmimi ne koymam gerektiğini, profil resmine ne koymam gerektiğini, dayılara ne yazmam gerektiğini yorumlara yazın. Ben de bir sonraki videoda onu kullanayım. Şu alevli mesaj en üstte duruyor ya, ona gıcık oldum. Her neyse. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu videoya dediğim gibi dört bin like bekliyorum. Siz yaparsınız, güveniyorum. Kanala abone değilsen de abone olmayı unutma. Her neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
For a demon, I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'm a